Tacirler Yatırım, yatırım bize danışılır.
Günaydın. Yurt dışı piyasalar yeni haftaya gene yükselişle başlıyor. Cuma günü Amerika piyasaları yukarı yönlü hareketi sonrasında bugün de vadelileri yüzde bir yukarıda. Tabii olumlunun sebebi Asya kaynaklı. Asya'da sanayi üretimi içinde beklentilerin üzerinde bir artış gösterdi ve sanayi üretiminin içinde büyüyor olması Çin piyasalarını olumlu yönde etkilerken diğer taraftan da Çin Asya ülkeleri kendi aralarında yaptığı ticaret anlaşması ile birlikte gelecek dönemde kendi aralarında yaptığı ticaretin e, gümrük vergilerini kademeli olarak düşürmesi, e, düşürmesi yönünde anlaşmaya vardılar. Bu ticaret anlaşması da Asya piyasalarını oldukça olumlu yönde etkilemiş durumda. Diğer taraftan hafta sonunda Covid ile ilgili e, artışlar dikkat çekiciydi. Bununla ilgili e, piyasaların daha endişeli olması bekleniyordu. Fakat borsada da herhangi bir olumsuz bir seyir yok. E, hala aşı haberleri birlikte e, onun verdiği olumlu yönde etki ki e, bu hafta içerisinde ya da önümüzdeki hafta Moderna'nın da e, sonuçlarının açıklaması bekleniyor. Şu anda Moderna'nın etkinliğiyle ilgili test, e, test aşamasında bağımsız kuruluşlar tarafından bir değerlendirme süreci var. Hatırlanacağı üzere e, daha önce Rusya'nın yaptığı aşı ve Pfizer'ın yaptığı aşının etkinlik sonuçları ortaya çıkmıştı. E, diğer büyük üretici de Moderna'nın açıklaması da bekleniyor. E, diğer taraftan da e, Oxford e, Üniversitesi'nin yaptığı e, çalışmalar da var. Oradan da gelecek haberler, aşı haberleri piyasaları olumlu yönde etkilemeye devam edeceğini söyleyebiliriz. Diğer taraftan Covid ile artan endişeler de altını bin dokuz yüz dolara kadar e, devam ettirdi. E, ne kadar aşı bulunması, olmuş olmasına rağmen e, şu anda da Covid'in ikinci dalgası oldukça hızlı bir şekilde ilerliyor. Diğer taraftan baktığımızda bizim piyasamızda yukarı yönlü hareketin devam ettiğini e, gör, görüyoruz. E, <clears throat> Perşembe günkü düşüş sonrasında Cuma günü bunu telafi etti. E, genele yayılan bir hareket e, söz konusuydu. Sanayi endekste yüzde iki hareket etti. Bankacılık sektörü yüzde iki hareket etti. Burada önemli olan şey bu saatten sonra para girişi. Yani yabancının e, para geçen hafta boyunca yeniden pozisyon aldığını gördük. E, Burada yabancı takas adetlerine baktığımız zaman da otuz bir Ağustos'taki en yüksek seviyeye kadar yükselmiş durumda takaslar Cuma günü itibariyle. Bu e, piyasalarındaki yeni ekonomik döneme yabancıların yeniden kapıyı açtığını e, gösteren bir gelişme. E, bu da e, bir kere daha şans veriliyor. Çünkü diğer taraftan geçen hafta da anlatmaya çalıştığım gibi Amerikalılara ve e, Avrupa bölgesindeki uzun vadeli tahvillerden bir çıkış durumu söz konusu. E, aşı ile birlikte global büyüme eğer tekrar iki bin yirmide devreye girecekse zaten baz etkisinden girmesi bekleniyordu. Daha da kuvvetli olursa bu e, gelişmekte ülkeleri olan ülkeleri risk alma iştahı doğrultusunda Türkiye'de bu ucuzlukta e, fırsat bulabilir. O yüzden de yabancının girişi önemli. Para girişi e, ile devamı ile birlikte yükselişin bugün bin üç yüz seviyesi, bin üç yüz beş seviyesini geçip bin üç yüz otuz beş seviyesine doğru hareketin devam etmesini bekliyoruz. Gene bankaların etkili olmasını e, beklediğimizi söyleyebilirim. Günlük önerimize geldiğimiz zaman da Akbank, e, Garanti Bankası, Yapı Kredi, Petkim ve Tüpraş'tan e, oluşuyor. E, haftalık önerilerimizin içerisinde de ekstra olarak Anadolu Grubu Holding, e, Çelebi, e, Çelebi'ni yer verdik. Benim aktaracaklarım bu kadar. Herkese iyi seanslar diliyorum.